Evet bebeğim. Bu akşam anneme sordum, dedim anne yemek var mı? Dedi yok kızım, dedim iyi o zaman gelin dışarıda yiyelim. Beraber şu an dışarıya gidiyoruz. Emre de işten geldi. Gidelim bakalım. Beni göremiyorsunuz şu an. Ben de kendimi göremiyorum. Arkadaşlar annemi cağ kebapçısına getirdik. Şimdi cağ kebabı yiyeceğiz. Hayır, baban karşıya geçecek ya da sen karşıya. Hangisini istersen. Tamam. En son annemle üniversite zamanındaydı, hatırlıyor musun anne? Seni cağ kebapçıya götürmüştüm.
Baban da vardı.
Evet, babam da vardı. Biz babamla yine burada yedik cağ kebabı. Sen yoktun ama.
Çok güzel. Öyle mi? Siz iki kere yediniz.
Tabii evet. Ee, evet.
Bir kere yedim.
Biz babamla geldiği zaman yine burada yemiştik hep beraber.
Olsun, sağlık olsun.
Ama sen yoktun. Sende de nasip oldu çok şükür. Söylüyordu bana arkadaşlar. Cağ kebabı vardı ya, çok güzel diye.
Çok güzel, evet.
İlk defa yemişti o zaman. Şurada da Amine çekimde. <laughs> Öyle. Yesek hep lahmacun yerdim ben. Emre bana kızardı. Ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Niye?
Tamam efendim. Bunu yiyecek misiniz?
Emre
Ben soğan yemeyeceğim.
Ne yapayım abi? Abi doldur.
Güzel oluyor abine.
Gel acı süreyim acı. Salata tabağı da alabilir miyim?
Evet. Nasıl geçti?
Yorucu.
Arkadaşlar Emre şeye başladı biliyorsunuz işe. Aa, bu da birbirine yapışmış.
Dur dur, çıkarma yöntemini göstereyim ben sana.
O kadar ağzını doldurdum lavaşla. Ekmek yedi.
Hele al yavrum al.
Amine.
Al hadi al al al.
Amine.
<laughs>
Evet. Şöyle yakın yap.
Anne yok öyle, öyle şeyler yok.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bakayım lavaşını yemiş misin? Oo, benim kızıma.
Cağ kebabı bulamadık. Şeyin üzerine şey yazdım.
Erkekler on iki. Sen de bir kere ondan içmiştin değil mi?
Bıraktım ben. Tadını beğenmiyorum artık. İçtik ya geçen. Tadı değişmiş.
Ben ve ben onu çok seviyorum.
Hmm.
Allah belanı vermesin, bu ne ya?
Ne oldu oğlum?
Emre.
Baban zaten yakıyor evladım. <laughs> Biber yakıyor, gülüyor bak çocuk. Şarap söylesen Charleston koysunlar şeye ateşe. Şöyle değil de Charleston koysunlar.
Kardeşim Charleston biberin var mı? Charleston biberin var mı? Ta- tatlı ama acı değil.
Charleston.
Ağlattın beni burada.
Charleston olacak, o acı değildir. Yani o. Anlamadım. Charleston yemek
Demek istiyor ki acı biber olmayandan koyma şansın varsa koyabilir misin?
Bak Charleston o açık renkli olan, bu da Charleston.
Şunlardan beyaz var ya, beyazlardan.
Heh, o, he, o tuttukların Charleston oluyor.
Ha? Ha?
Acı mı çıktı abi?
Baba bu ne ya?
Ense
Yandı buradan aşağı yandı, yemin ediyorum. Tamam yemesi bir şey değil de öteki tarafta ne yapacağız bilmiyorum.
Ama ben de yerim sana. Yapayım oğlum diye.
Onların açıklamasını yapayım önceden dedim.
Ben bunu
Kahretsin. Yok mu et ver et.
Bekle.
Ağzın boş kalmasın, ver beni besle.
Dışarıda. Burası dursun. Dur benim kız. Onunkini bana verin. <laughs> Burada kalsın yani alacak. Bekle. Sen ilk önce bitiriyorsun.
Evet, önce abi sırası alayım, dur abi.
ben, ben bitiyor mu?
Acıdan eti tutturamıyorum.
Elini yakar. Sıcak o, elini yakar.
Bir daha oraya alışveriş yapmaya.
He.
Ben giderim, kimse yok. Arkadan yuva bir sürü insan gelir. Uğurludur yani.
Evet. De, ya, evet.
Denenmiş.
Neden söylediğini de söyle şimdi ki kimse görmüyor ya etrafı.
Şu an <laughs> biz buraya geldiğimizde kimse yoktu, müşteri falan yoktu. Şimdi dört beş tane müşteri gelince ben de öyle söyledim. Yani aklıma o geldi çünkü. Yani uğurlu bir insanım diye düşündüm.
Hmm. Aferin. Evet, uğurlusun anne.
Aynen. Mesela kardeşimin şeyine giderim, pazarda alışveriş satış yaptığı yere giderim.
Hmm.
Gittiğim zaman böyle fazla yoğun olmaz. Ama gittiğim zaman böyle bir yoğunluk olur orada. Ondan sonra der ki abla gitme gitme kal kal biraz daha. Sonuçta bir sürü müşteri geliyor yani.
Anne ne güzel çıkıyorsun, kız ay parçası gibi.
Maşallah subhanallah Ferhat'cığım.
Maşallah.
Sakın onlara paylaşma. Söylenmez öyle. Bak ne üç dört tane bak.
Amine. Amineciğim.
Bir, iki, üç. Evet dört tane. Beş tane müşteri geldi. Kız bizi dinlemiyor, farkında mısın?
Buraya gelince böyle yapıyor. Ablası oradan çikolata falan veriyor ya. Amine. Orada balıklar var.
Çatımıza takar gelsin ve böyle halı halı atalım.
Evet, çatımızın üstüne kadar gelsin dolunay. Öyle halat atalım. Sonra
Evet. Hep altına merdiven koyalım. Bunun için. Bak.
Şuradaki merdiveni mi koyalım aya?
peki ayağı onu dayadıktan sonra aya yetişebilecek miyiz?
Evet.
Sonra
Na, gezecek miyiz üstünde?
Ay evimize getirecek.
He böyle gidecek. He balkonda kapını tutacağız.
o küçücük değil mi babacığım?
E ne?
Sığar buralara.
Ne?
Küçücük değil mi o? Sığar buralara.
Balkonda diye kapalı tutacak.
Var, büyük büyük.
O çok uzakta olduğu için minnacık görünüyor babacığım.
Çok büyük biliyor musun Amine?
Dünya kadar o.
Dünya kadar. Hani biz seninle gezegenlere bakıyorduk ya.
Evet.
İşte o da ay. Uydumuz bizim.
Ne? Ne?
Uydumuz.
Neden üstü kil? Neden?
Amine bizi oradan bakanlar da bizi öyle görüyor babacığım.
Ne?
Ayda insan yaşamıyor.
Bizi oradan bakanlar da bizi oradan görüyor.
Emre. Hayır anneciğim, ayda insan yok.
Ya dur dur, uzaylar var.
Elon Musk var. <laughs>
Emre.
Uzaylılar var.
Uzaylar.
Uzaylı.
Ne var ne var?
He uzaylar orada yaşıyorlar.
Mustafa Topaloğlu var diyor.
Orada, orada evi var. He, e, ne orasını?
Bak kızacak ama lütfen dinleyin insan gibi.
Ne?
<laughs>
Anlat, ben seni dinliyorum annem.
Şu uzaylılar mı var orada?
Sus Hilmi.
Öyle.
Kim dedi sana onu?
Çizgi filmde mi öğrendin?
Evet.
Yoksa Tuğba öğretmenim mi dedi?
Tuba benzeme. Neden?
Hmm. Anneciğim aslında uzaylılar yok biliyor musun?
Neden?
Ben de bilmiyorum neden ama uzaylılar diye bir şey yok.
Bir tane uzaylı var benim tanıdığım, biliyor musun kim olduğunu?
Kim?
Mustafa Topaloğlu. <laughs>
E, oradan gelir ve böyle sakınıyoruz biz. Değil mi?
Mustafa Topaloğlu, Mustafa Topaloğlu
Bu yana ve, ve böyle aşağıya gelir. Değil mi baba?
Onun dünyasını görüyor musun sen?
Evet anne.
Ve evin içine nasıl gireceğiz?
dışarıda olsa olamaz mı?
Ev, evin, evin içine mi girsin istiyorsun?
Aha, e, cam kırabilir. Böyle sıp sıp kop gibi olabilir. E, cam.